Ülker İkram yeni tarzıyla çok daha cool. Bir de böyle izleyelim.
Her anı tam tadında yaşayanlara efsane krema, doyurucu iki bisküvi arasında.
Ülker İkram, ben nerede o orada.
Dostlar, bir tanıdığım korkunç bir kaza geçiriyor. Arabasıyla önündeki arabaya hızla çarpıyor. Kendisi de çarptığı arabadaki biri çocuk, iki kişi de ağır yaralı. Arabalar pert. Şükür can kaybı yok. Kasko var mı? Yok. Yahu nasıl olur dedim. İhmal işte abi dedi.
Neova Sigorta. Yarın ne olacağını bilemeyiz. En iyisi sigorta yaptırmak.
Aman ihmal etmeyin.
Al beni denince senin aklına ne geliyor?
Aa, arkadaşlar biz Al Beni'yle bu havalı fotoğraflar paylaşacaktık. E siz gitmişsiniz, Al Beni'yle fotoğraflar paylaşmışsınız.
Bisküvi, karamel ve çikolatanın eşsiz uyumuyla Al Beni denince her on kişiden dokuzunun aklına Ülker Al Beni geliyor.
Al beni al.